En çok bu özelliğini seviyorum işte. Mutfakta çok iyisin.
Sadece mutfakta mı? Ha?
Ben bir duşa gireyim.
Gir tatlım. Sen çıkana kadar yemek de hazır olur.
Yazık değil mi lan bu ıstakozlara Hulki? Ha? Ben seni böyle canlı canlı haşlasam hoşuna gider mi?
Ertan?
<laughs> Ne? Dur, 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 dur. Ne dediğini ben tahmin edeyim. Yaşıyorsun diyeceksin değil mi? <laughs> Lan Elvis Presley de yaşıyor. New York'ta görenler varmış.
Ama nasıl olur bu?
Ne? Elvis'in yaşaması mı benim yaşamam mı lan? Salak salak konuşma. Ben buraya niye geldim biliyor musun Hulki? Babam geliyor. Sana adam gibi bir teklifte bulunuyor. İş yapalım diyor. Ha? Niye kabul etmiyorsun lan?
Senin yaşadığını bilseydim teklifi reddetmezdim Ertan.
Ya zamanı geri alamamak ne kadar kötü.
Her şeyi unutup konuşalım. Tamam, sizin için çalışırım.
Yok, iş işten geçti. Gördüm ki senin suyun ısınıyor Hulki.
Şu silahı bırak da konuşalım Ertan.
Hep merak etmişimdir biliyor musun?
Neyi?
Şimdi bu ıstakozlar canlı canlı pişiyor ya suda. Acaba insanı da böyle suya soksak pişer mi? Ulan var ya, tencere biraz daha büyük olsa harbiden pişecektin ha komple hem de.
Hayatım, yemek hazır mı?
Hazır hayatım gel. Bak pişmiş kelle yaptım sana. Ne oldu? Sakatat sevmiyorsun galiba. Ne yaptın?
Patron. Patlayıcıyı aldım. Ne zaman buluşuyoruz?
İyi güzel. Yarın arayıp söylerim geleceğin yeri. Serhatlar için güzel bir ev arıyorum da.